Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugünkü videomuzda kainatın ve dünyanın yaratılışını ve amacını izah etmeye çalışacağız. İçinde yaşadığımız dünya ve dünyamızın içinde bulunduğu uzay ve kainat bütün galaksileri, yıldızları, güneşleri ve sistemleriyle hadistir. Yani sonradan yaratılmıştır. Allah tarafından sonradan yaratılmıştır. Yüce Allah Hüvel evvel vel ahir ve zahir vel batın ayet-i kerimesinde ifade edildiği gibi hem evveldir, hem ahirdir, hem zahirdir, hem batındır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun için Allah vardı ve onunla birlikte hiçbir şey yoktu buyurur. Her şey Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminde mevcuttu. Buna ayan-ı sabite anılmış, denilmiştir. Ee, ve Allah'ın ilminde bulunan şeylerin yine Allah'ın irade ve kudreti ile vücut bulmasına da hakikat ve mahlukat adı verilmiştir. Mahlukat yani Allah tarafından yaratılan varlıklar anlamındadır. Yani Allah'ın ilminde plan ve program olarak her şey vardı ve buna kader adı verilir. Çünkü kader Allah'ın ilmidir. İlim de maluma tabidir. Bununla ilgili olarak detaylı bilgi ileride vereceğiz inşallah. Mesela bir bina yapılmadan önce onun planı mühendisin zihninde vardır. Bina buna göre yapılır. Yani planı programı çizilir ve o plan çerçevesinde o bina yapılır. Bina yıkıldıktan sonra da yine o bina mühendisin hafızasından yeniden daha mükemmel şekilde yapılabilir. Kainatın yaratılışı da kıyametin kopması da bunun gibidir. Dolayısıyla yoktan yaratan Yüce Allah elbette ki yaratmış olduğu varlıkları daha sonradan yok edip tekrar yeniden yaratabilir. Daha mükemmel şekilde yaratır. Çünkü benzersiz yaratan Yüce Allah onun benzeri yaratıldıktan sonra daha sonra yaratması elbette ki daha kolaydır. Çünkü bir şeyi yoktan ve benzersiz olarak yapmak daha zordur. Ama daha sonra onu yapmak daha kolaydır. Cenab-ı Allah vacib-ül vücuttur. Yani varlığı zorunludur. E Cenab-ı Hak olmazsa hiçbir şey olmaz. Onun için Cenab-ı Hakk'ın varlığı bütün varlıklar için zorunlu olarak var olması gereken temel varlıktır. Onun için Cenab-ı Hakk'a vacib-ül vücut denir. Varlığı aklen zorunlu olarak bilinir. Aklın varlık konusunda üç hükmü vardır. Birincisi vacip, ikincisi mümkün, üçüncüsü muhal.
Bu üç hüküm aklen zorunludur. Allah'ın varlığı vaciptir. Yokluğu muhaldir. Varlığı dilediği gibi yaratması, farklı şekillerde yaratması bunlar mümkünattandır. Dolayısıyla Allah'ın varlığı dışındaki bütün varlıklara mümkünat denir. Ve o mümkünata şekil veren, istediği gibi yaratan, dilediği gibi yapan e Cenab-ı Allah'tır. İmkan dairesindeki bütün varlıklar Allah'ın takdiriyle, ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle vücut bulur. Allah'tan gayrı yaratılan her şeye bunun için masiva denir. Yani Allah'tan başka varlıklar denir. Masiva ise mümkünül vücuttur. Yani Cenab-ı Hak onları dilediği gibi yaratır. Allah onları dilediği gibi yaratır, var eder, yok eder, öldürür, diriltir, dilediğine hikmeti ve kudretiyle dilediği şekli verir. Bunların hepsi imkan dairesinde olup mümkünattandır. Peki yaratılışın amacı nedir? Bunu da Cenab-ı Allah şöyle ifade ediyor. Bir hadis-i kutsi'de Küntü kenzen mahfiyen fehalaktul halka liyarifuni. Yani ben mahlukatı yarattım ta ki tanınayım, bilineyim. Ben gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim, kainatı yarattım. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kainatı kendi varlığına delil olsun diye yaratmıştır. Yani ortada eser olmazsa usta bilinebilir mi? Dolayısıyla eser ustasına, kitap katibine delil olduğu gibi kainatta Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine delildir. Peki bunu kim idrak edip anlayacaktır? Elbette akıllı ve şuurlu olanlar. O zaman akıllı ve şuurlu olan varlıklar nelerdir? Onlar da meleklerdir ve cinlerdir ve insanlardır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bunu ayet-i kerimede şöyle ifade ediyor. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Yani ben insanları ve cinleri beni tanısınlar ve bana itaat etsinler diye yarattım. Şimdi Bediüzzaman Said Hazretleri bunu şöyle izah ediyor. Bu ayeti uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halık-ı kainat tanımak, ona iman edip ibadet etmektir. Ve katiyen bil ki hilkatin yani yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Allah'a iman etmektir. Çünkü yaratılışın amacı ve hedefi budur. Ve insaniyetin en âli mertebesi, insanlığın da en yüksek makamı ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Yani Cenab-ı Hakk'ı bilmek ve tanımaktır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Allah sevgisidir.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak kainatı kendisini tanıtmak için yaratmıştır. O kainattaki varlıklara bakarak Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı olduğu, ilim sahibi olduğu, irade sahibi olduğu, kudret sahibi olduğu, sonra öldüren, dirilten, affeden, rızık veren olduğu ancak bunları fiilen yapmakla bilinebilir. Dolayısıyla kainatta Cenab-ı Hakk'ın bütün fiilleri, yapmış olduğu her şey Cenab-ı Hakk'ın bir ismine delalet eder. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bu şekilde Esma-i Hüsna'sı da sonsuz derece vardır. Bunların da doksan dokuz tanesini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber vermiştir. Bununla ilgili e, gelecek videolarda geniş malumat vereceğiz inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.